Merhabalar güzel dostlarım, can dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tatlılarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah hayat çizginizde her şey umduğunuzun çok üstesinde gelişiyordur. Ben yine bugün sizlerle güzel bir enerji doğrultusunda buradayım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma gösterdiğiniz ilgi, güven ve alakaya çok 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 teşekkür ediyorum. Ayrıca yeni gelen dostlarım var. Onlara da hoş geldiniz diliyorum. Her geçen gün sayımız büyüyor. İzlenme rekorlarımız artıyor. Bu yüzden de size minnettarım. Tabii ki de beni tetikleyen, beni körükleyen sizlerin güzel enerjisi, sizlerin güzel yorumları ve beni takibe almış olmanız. Bildirim zil seslerini açmayı unutmayın canlarım. Gerçekten alma verme dengesini kurmak adına çok güzel mesajlar alıyorum. Çok güzel özel açılımlarda güzel dostluklar elde ediyorum. Bunlar da beni gerçekten mutlu ediyor. Tabii ki de her insanın hakkıdır mutlu olmak. Ben de sizi ilişkileriniz konusunda mutlu etmeye çalışıyorum ama mutlu etmeye çalışıyorum derken yanlış anlamayın. Hissettiklerim doğrultusunda adımlar atıyorum. Yani ben sizi umuda sürüklemek ya da boşuna umut vermek ya da sizi mutlu etmek için bazı cümleler kurmuyorum. Gerçeğin aynasını burada yansıtmadıktan sonra sizin ilişkinize yönelik doğru rehber olmadıktan sonra hiçbir anlamı, hiçbir önemi yok. Önemli olan acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle ilişkinizle alakalı sorularınıza cevap alabilmek. Onun için buradayım hayatlarım. Yani bu yüzden bana güvendiğiniz için, kanalıma destek olduğunuz için, kanalıma gösterdiğiniz ilgi ve güven için çok ama çok teşekkür ediyorum tekrardan. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi cani gönülden, içtenlikle sevgi ve öpücüklerimi gönderiyorum. Çok seviyorum hepinizi. Gerçekten özel açılımlarda da birebir görüştüğüm can dostlarım var. Hepiniz benim için çok ama çok değerlisiniz. Ben bugün sizin adınıza, sizin enerjinize, sizin ilişkinizle alakalı dengelere yönelmek istiyorum. Tarot açılımı adı altında. Bakalım kartlarımız bize neler söyleyecek. Ama şunu da unutmayın. 25 yıllık tecrübem dahilinde duru görü enerjimle bakımları sağlıyorum. Hislerimin çok güçlü olduğunu çok çok iyi biliyorum ve çok çok iyi biliyorlar. Bu konuda mütevazi olmama gerek yok. Hepinizin yararlanmasını istiyorum bu dengeden, bilginiz olsun bir tanelerim. Kartlarımı karıyorum. Niyetinizi alın, odaklanın. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu açtığı anda izleyen tüm canlarımın hayatlarına dokunsun temenni ediyorum. Rezone olun canlarım.
Aynı zamanda aldım, kabul ettim, şükürler olsun, oldu bile demeyi de ihmal etmeyin. Bu sizin ilişkinizle alakalı, hayat standartlarınızla alakalı tüm dengeleri mutlaka kuracak, bilginiz olsun tatlılarım. Hemen 7 kartımızı seçeceğiz. İlişkinizdeki şu an anlık güncel durumu sorgulayacağız. Bakalım ilişkinizde ayrı mısınız? İlişkinizde bütünleşme var mı? Aklınızdaki kişi sizinle alakalı neler düşünüyor? Aklınızdaki kişinin size karşı sadakati var mı? Çok geniş kapsamlı bir açılım yapalım. Enerjilere istinaden ilişkilere dokunalım. Evet, Kılıç Kraliçesi kartı geldi. Gündem kartı. Kılıç Kraliçesi kartı özellikle dişil enerjilerde liderlik vasfını ortaya koyuyor ama ilişkiler yönünde hep böyle bastırılmış bir takım duygular var. Karşısındaki insan onu hiçbir zaman anlamamış. Anlamak için de bir savaş içerisinde olmamış. Kolayı seçmiş ve bütün suskunluğuyla beraber her yerden engellemiş. Ama aklınızdaki kişinin bu engelleri sarf etmesinin ya da size suskun olmasının bazı sebepleri var. Onun anatomisinde, onun hikayesinde, onun hayat yaşam felsefesinde uğramış olduğu bazı girdaplar var. Bu girdaplardan çıkamadığı için de kolayı seçmeyi tercih etmiş. Ama ilişkinizin çok güzel, çok şaşalı giden döneminde size karşı bakış açısı ve size odaklanırken gerçekten çok yüce bir duygu, çok çok büyük bir aşk yaşamış, size de yaşatmış. Hani bunu her iki tarafında inkar etmesi doğru bir denge olmaz. Yani zamanında bu ilişkiyi çok güzel yaşamışsınız. Çok çok şaşalı bir ilişki dışarıdan bakıldığında özentiye hakimiyet kurabilecek bir beraberlik yaşamışsınız. Ama ne olmuş? Bir takım dengeler değişmiş, bir takım enerjiler değişmiş. Etrafınızdaki insanların sizinle ilgili nazar enerjisi çok yükselmiş. Sizin ilişkinizle alakalı üçüncü şahısların fikirleri çok fazla ilişkinize burnunu sokmuş ve ilişkinizde şu anda bir küslük dönemindesiniz. Bakın bitik demiyorum, ilişkiniz bitmemiş. Sadece küslük dönemindesiniz. Belki çok uzundur, belki 5 aydır konuşmuyorsunuz, belki 6 aydır, belki bir senedir iletişim sağlamıyorsunuz. Ama bu demek değildir. Süre uzadıkça aklınızdaki kişi sizi unuttu ve sizden vazgeçti anlamını taşımıyor. Çünkü neden? Kılıç Şövalyesi kartı diyor ki dişil enerjisine seni düşünen biri var diyor. Seni düşünüyor ve seninle alakalı çok fazla pişmanlıkları var. Neden biliyor musun? Çünkü sana çok fazla haksızlık yapmış. Kendisi de bu haksızlıkları artık idrak ediyor. Hatalar yapmış, haksızlıklar yapmış. Sizin ona karşı olan sevginizin değerini ve kıymetini bilmemiş. Burnu sürtmüş mü? Evet, sürtmüş. Peki adım atacak mı?
Hani diyorsunuz ya egolu, inatçı, ölse de adım atmaz, aşkından ölse de adım atmaz diyorsunuz ya, hayır. Adım atmak için atak yapmaya hazırlanıyor. Kendinde o cesareti bulmuş. Çok yakın zamanda eril ve dişil enerjilerinde ayrılık rüzgarları esen canlarımın arasında kavuşmalar olacak. Çünkü size haksızlık yapan, sizi yerle bir eden, ilişkiye hiç mi hiç önem vermeyen eril enerjisinin geri dönüşüm sağlamak için artık gönül kapınızı çalmak üzere olduğunu söyleyebilirim. Bakın İmparatoriçe kartı. İmparatoriçe kartı ilişkinizdeki liderliği koruma altına alacağınızı ve değişim kartıdır aynı zamanda. Yani sizin hayatınıza bakış açısı, aklınızdaki kişiyle olan iletişiminiz, buna keza aklınızdaki kişiyle alakalı alacağınız bazı kararlar ve yollar çok yoğun olarak ön planda. Yani İmparatoriçe kartı bunu bize çok net olarak yansıtıyor canlarım. Ama Tılsım Elçilisi kartı diyor ki aklındaki kişi sana odaklanırken araya bir elçi koyacak diyor. Çünkü sana karşı olan sevgisi, sana karşı olan duygusu, sana karşı olan hisleri çok daha fazla yoğunlaşmış ama senin gönül kapını çalmak için araya bir elçi koymak istiyor. Neden biliyor musun? Hata yaptığı için, boynu bükük olduğu için, karşına çıkmak için cesaret eksikliği var. Birisiyle bir nabız ölçmesi yapacak. Bu nabız ölçmesi doğrultusunda sizin aradaki elçiye karşı var edeceğiniz konuşmalar dahilinde kendisi sizin gönül kapınızı mutlaka çalacak. Değnek altılısı kartı şu anda ilişkilerde çok fazla muallakta ve muammada olan, ilişkilerde küs olan, ilişkilerde ayrı olan, ilişkilerde artık birbirine hiçbir şekilde arayıp sormayan ve iletişim sağlamayan canlarının arasında ilişki güçlenmesinin mümkün olduğunu işaret ediyor. İlişkileriniz güçlenecek, ilişkilerinizde denge kurulacak, ilişkilerinizde sevdiğiniz kişinin sizi sevdiğine tanık olacaksınız. Peki her şey güzel mi gidecek? Hayır. Bakın dişil enerjilerini tekrar bir üzüntü bekliyor. Dişil enerjileri çok fazla hırpalanmış, çok fazla yıpratılmış, ilişkilere karşı güven eksikliği var. Aklınızdaki kişi size dönecek ama yine de sizin istediğiniz dozda dönmeyecek. Yani ne istiyorsunuz? Ondan istediğiniz bazı dengeler var. Belki evlilik istiyorsunuz, belki nişan istiyorsunuz, belki hayatındaki birisi ile tüm bağları koparmasını istiyorsunuz. Belki bir dostundan uzak durmasını istiyorsunuz. Çünkü aranızı bozan, ilişkinizi bozan bazı dengeler olmuş. Bazı işgüzar, haddini bilmeyen kişilikler olmuş. Ama bunları tam manası ile sağlamadan size gelecek. Bu yüzden ilişkide biraz daha sıkıntı var. Ama ona bir şans ve bir fırsat verdiğinizde her şeyi yeniden toparlamak için kendinde o gücü hissedecek. Çünkü artık bazı şeyleri göze almak zorunda. Yani sizi yarı yolda bırakmak ya da sizsiz bir hayata devam etmek onun işine gelmiyor. Çünkü hayatında hiçbir şeyi Rayına oturtturamıyor. Siz olmadan adım bile atamıyor. Neden atamıyor? Çünkü size güveniyor. Siz onun için çok büyük bir varlıksınız. Güçsünüz, güvensiniz, güvencesiniz. Yani maddi, manevi, ruhsal, duygusal onun tüm dengesini kuran yetkiye sahipsiniz. Dolayısıyla da asılan adam son kartımız, sonuç kartımız, ilişki askıda kalmış ama ilişkilerde gerçek aşkı yakalamış olan eril ve dişil enerjilerinde çok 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 kuvvetli bir kaynak var. Bu da aşk ve sevgi enerjisi ve askıda kalan ilişkinin yeniden çok büyük bir erdemlikle kavuşmalara vesile olacağını ifade ediyor. Yani ilişkinizde sıkıntılar olsa da, gelecekte ilişkiniz sıkıntılı yürüse de ilişkinizle alakalı bir takım dengelerin kurulacağını, yeni adımların olacağını ve bu adımlarla birlikte ilişkinizde gerçek mutluluğu yakalayabileceğinizi ifade ediyor. Bugüne kadar aranızda çatışma olmuş, aranızda fikir ayrılığı olmuş, üçüncü şahısların ilişkinizle alakalı çok fazla haddini aşan dengeleri olmuş. Bunları artık geride bırakacaksınız. Daha mantıksal davranışlarla birlikte birbirinizin değerini algılayacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi size çok değer vermesine rağmen bu değeri göstermeyerek sizi kuşkuya sürüklemiş ve sürüklüyor ve sürükleyecek. Ama o da bir şans, bir fırsat verdiğinizde ilişkiyi toparlamak istediğini, ilişkiyi iyileştirmek istediğini, ilişkiye gerçekten önem ve anlam katarak bu ilişkide ciddiyet yolunu bulmak istediğini kendiniz analiz ederek yaşayacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişi boş kişi değil. Aklınızdaki kişi size ne kadar zulüm etmiş olsa da, ne kadar hakaretler etmiş olsa da bilinçsiz davranış bozukluğu doğrultusunda dengeyi kuramamış. Ama size karşı hiçbir zaman art niyeti yok. Yani dilinden çıkan ağır cümleler aslında kalbinde yok. Onun bilinçaltında ve zihninde negatif enerjilerle beraber çevre faktörünün olumsuz rehaveti, çevre faktörünün kem gözlü bakışı ve nazar enerjisi var. Ama aklınızdaki kişinin masumane olduğunu siz zaten biliyorsunuz. Aklınızdaki kişinin bu kadar masum olmasa hala onu sevmeye, hala onun için gözyaşı dökmeye devam etmezsiniz. Çok yakın bir zamanda önümüzdeki ay birçok canlarım arasında kavuşmalar olacak. Bu kavuşmalarda sizin ilişkinizin devamlılığını getirecek. Yani inişler çıkışlarla değil de daha düz çizgilerde, daha olumlu dengelerde birbirinize sımsıkı kenetleneceksiniz. İnşallah Rabbimin izniyle. Ben de şifa çalışmalarımda her zaman tüm beni takip eden canlarımın adını zikrederek, yani bütünün en yüce hayrını zikrederek dualarımda sizi koruma ve muhafaza altına almaya çalışıyorum. Rabbim hepimizin dualarını kabul etsin inşallah. Kavuşmalar olsun inşallah. Yani Bu kadar zamanı boşa harcamak, bu kadar seven iki kalbi ayrı yerlerde tutmak, hasbelkader bir ayrılık rüzgarında kapılmak gerçekten çok acı. İnsanın yüreğini acıtıyor. Yani ne yaşamdan tat alıyorsun, ne yediğinden tat alıyorsun, ne içtiğinden tat alıyorsun. Çünkü sevdiğin adam ya da sevdiğin kadın senden uzak. Acaba ne yapıyor diyorsun? Acaba beni takip ediyor mu diyorsun? Acaba hayatına birini mi aldı diye düşünüyorsun. Bu düşünceler ister istemez insanın ruhunu incitiyor. Gerçekten kalbini kırıyor. Ben istiyorum ki herkes mutluluğu yakalasın. Çünkü hepimiz mutluluğu hak ediyoruz. Aşkı hak ediyoruz. Aşk çok güzel bir dengedir. Aşk insanı gerçekten soluksuz bir yaşam felsefesine sürükler. İnşallah layık olduğunuz aşka kavuşursunuz canlarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın bir tanelerim.